Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de U C hilesi yapmasını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bunun için buradan çıkalım. İlk önce Chrome'a giriyoruz. Ve benim size aşağıda verdiğim linki buraya arkadaşlar yapıştırabilirsiniz. Git deyin. Sizi böyle bir sayfaya yönlendirecek arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oyun içi I D ya da nick, kaç U C istiyorsun. İşte bunlar çıkıyor. Burada arkadaşlar bunu haftada bir kere yapabiliyorsunuz. Ve en son limit sekiz bin yedi yüz elli, yani burada gördüğünüz gibi. Onun için haftada bir kere yapabildiğiniz için arkadaşlar, ben geçen hafta yaptım ama size nasıl yapıldığını göstereyim. Benim oyundaki ismim arkadaşlar şöyle: Selim X bir iki üç, sonuna da bir tane X var. Sonra sekiz bin yedi yüz elli ya da kaç U C istiyorsanız seçin. Ee, ondan sonra bir dakika. Ondan sonra oyuna hangi hesaptan giriyorsanız, burada Face'e, Face'ten giriyorsanız Face, Twitter'dansa Twitter, Play Games'tense Play Games, diğer Guest derseniz zaten Guest'e gönderilmeyecektir. Buraya oyun içi şifrenizi yazıyorsunuz. Şifrenizin baş harfi büyükse büyük harfle başlıyorsunuz. Küçükse küçük. Ama e-postanın başında büyük harfle başlar mı başlamaz mı bilmem. Ama burada şöyle bir şey var. Eğer ki oyuna Twitter'dan giriyorsanız kullanıcı adını ya da şeyi vereceksiniz, e-postayı. Play Games'ten ve giriyorsanız Gmail e-posta şifrenizi vermelisiniz. Öyle yapınca arkadaşlar bu e, en fazla bir gün içinde geliyor. Hesabınızda U C yükleniyor. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz hesabınızda. Bu bu kadar basit. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.